Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Eğlence Games kanalından Yiğit Alp. Yanımda amcam Sercan var. Bugün sizlerle Gamepower Gaming Monitör kutu açılımı yapacağız. O zaman lafı uzatmadan direkt kutu kutuyu açmaya başlayalım.
Kutu açılımına geçelim o zaman. Bildiğimiz e, MediaMarkt'tan aldığımız şekilde kargolanmış. E, ekstra hiçbir şey yok e, gelirken. Bize bir e, etrafında koruyucu bir şerit vesaire fıtlar yoktu.
Direkt böyle geldi.
Direkt bu şekilde kargolanmış. Üstünde sadece faturası vardı.
Şimdi şuradan başlayalım mı?
İşte güç kablosu var.
İlk önce şunu.
Adaptörü var.
Bu.
İçinden bir tane H D M I çıktı.
Bu da şarj şeyi.
Yok, bu da yüksek ihtimal. Ee, bu altındaki e,
Evet. Altındaki tutacak. Oturgaçı. Oturağı.
oturgacı değil, sabitleme aparatı.
Tamam. Şimdi geliyor. Tın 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 tın. Bayağı da büyükmüş. Burada bir şey çıktı. Kullanma kılavuzu.
O e, kullanma kılavuzudur. Bunu direkt buraya oturtturup
Ben bunu böyle atıyorum buraya. Şunu şöyle.
oturtturup kullanıma devam edebiliyoruz.
Oo, bayağı iyiymiş. Böyle oynayabiliyorsun, oynatabiliyorsun.
A- aşağı yukarı oynayabiliyor. Sağa sola çok fazla yok.
Mesela e, yatarak oynuyorsanız şöyle şey yapıp oynayabilirsiniz. Ya da ay ayakta ayakta değil de dik oturuyorsanız böyle düzleyebilirsiniz.
İşte boyunuz uzunsa daha fazla yukarı alabiliyorsunuz.
Evet.
Boyunuz kısaysa ve ışık yansıması oluyorsa aşağı alabiliyorsunuz. Ama sağa sola bir kabiliyeti yok gördüğümüz gibi.
Aynen, sağ sol olmuyor.
Ama curved ekran olduğu için zaten sağa sola oynatmanızı çok fazla zaten gerek kalmayacak. yirmi dört inç yüz kırk dört hertz. Yani yüz kırk dört hertz olmasa zaten oyuncu bilgisayarları için yapılmış bir e, ekran. E, tüm profesyonel oyuncular yirmi dört inç özellikle yüz kırk dört hertz'yi tercih ediyorlar. Bu bir milisaniye griden griye geçiş süresi. E, beyazdan beyaza geçiş süresi vesaire var ama onları çok fazla dillendirmiyorlar. Tüm ekran üreticileri griden griyi veriyor. Şu anki en iyilerinden birisi bir milisaniye olarak geçiyor. Bu ekranın en güzel özelliği bir milisaniye yüz kırk dört hertz olmasıdır. Ve biz bunu alırken e, en uygun fiyatlı yüz kırk dört hertz bir milisaniye ekranı araştırdık ve bu gaming monitör olarak üretildiği için Bizim oyun performansımızı bayağı etkileyecek. Çözünürlük olarak bin dokuz yüz yirmi çarpı bin seksen p, on altı nokta yedi milyon, e, ekran renk sayısı var. O, o da bayağı iyi bir rakam. E, mesela bunun bir üstünde, e, Samsung'un var. O da on altı nokta sekiz milyon renk sayısı olmasına rağmen fiyat olarak tabii ki Gamepower bayağı uygun olduğu için biz bunu tercih ettik.
Tercih ettik.
Ekranı zaten, e, yeni bir sistem kurduk. Sistemi kurduktan sonra ekranı tekrar bir deneyeceğiz. E, sistemle birlikte, e, ekrandaki renk ve diğer özelliklere bakabilirsiniz. Şu anki fiyatı bin iki yüz elli T L. E, elli T L indirimlik diye biz bin iki yüz T L civarına aldık. En uygun ekran olarak dediğim gibi yirmi dört inç yüz kırk dört hertz Gamepower'ım var. İsteyen arkadaşlara da tavsiye ederiz. Bayağı araştırmalarımız sonucunda biz buna ulaştık. Yaklaşık iki haftadır sistem topluyoruz ve, e, en iyi yirmi dört inç yüz kırk dört hertz en uygun fiyatlı olan ekranı keşfettik ve aldık. Şu andaki fiyatı bin üç yüz T L. Bize gel-, gelmesi üç gün dört gün sürdü. dört günde bile yüz T L artış oldu ama dediğim gibi ekran çok güzel.
Kaçırmadan alın yani.
Curved olması bayağı cezbediyor. Tam yirmi dört inç de değil bu arada. yirmi üç nokta altı inç bu ekran. yirmi dört yazdığına bakmayın. yirmi dört ekran şuradan çok az bir şey daha büyük oluyor.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, şimdi bilgisayarın deneme aşamasındayız monitörün. Ee, amcam size bilgileri vermeye devam edecek. Ee, sözü amcam veriyorum.
Merhabalar arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. İçinden bir tane güç, e, kablosu çıktı adaptörüyle birlikte. Bir de, e, H D M I demiştim ama bu DisplayPort, e, kablosuymuş. Çok güzel bir yapısı var. E, bir buçuk metre, e, uzunluğunda sadece. E, bunu kullanmak için şimdi bizim, e, laptopumuzda DisplayPort girişi yok. Bu yüzden biz, e, diğer iki seçeneğimizden birini seçtik.
H D M I.
H D M I. D V I'yi de seçebilirsiniz. Tabii ki size kalmış. H D M I daha yeni bir bağlantı tipi olduğu için biz onu seçtik. İçinden sadece bir buçuk metre bu DisplayPort, e, kablosu çıkıyor. Peki H D M I kablosuyla bağlayacaksınız, ne yapacaksınız? Bizim gibi gidip bir H D M I kablosu almak zorundasınız veya D V I kablosu almak zorundasınız. Kurulumunu yaptık. Şu an Asus'un orijinal ekranıyla, laptop ekranıyla, e, bizim Gamepower yeni aldığımız, e, ekranımızı, e, deneyeceğiz. Şu an YouTube'dan renkleri ayırt edebilmek için Bir video izleyeceğiz arkadaşlar. Özellikle çok renkli bir video seçtik. İnşallah <laughs> telif yemeyiz ilk video, bu YouTube videomuzda. Arkadaşlar açık ara Gamepower ekranı renk olarak daha canlı. Asus'un orijinal laptop ekranından daha canlı ve H D M I ile bağlı olduğunu düşünürseniz DisplayPort'la bunu, bu oyun ekranını bilgisayarına bağladığınız zaman emin olun daha iyi sonuçlar alacaksınız. Ve şu anda biz hiçbir ayarını yapmadık. Hiçbir ayarı yapılmamış halde daha iyi. Şu an yüksek, e, kaliteli ekran Asus Gamepower önde arkadaşlar. Açık ara söyleyebiliriz. Hatta renk kırılmalarında durdurup size göstereceğim. Arkadaşlar şu an turko, bu turkuazda Gamepower daha canlı. Videolarınızda daha canlı olacağını söyleyebiliriz. Peki oyunda nasıl? Hemen bir deneme oyununa giriyoruz arkadaşlar. Şu anki gördüğüm kadarıyla biraz daha açık renklere sahip ama hangisi daha iyi şu an karar veremiyorum. Oyun içinde belli olacak arkadaşlar. Renkler daha açık, renkler daha koyu ama bir de bu bizim fiyat performans ürünümüz. yüz kırk dört hertz, yirmi dört inç, bir milisaniyeye sahip piyasadaki en ucuz ekranı bin iki yüz T L, en, bin iki yüz T L idi. elli T L indirimle biz bunu yüz, bin yüz elli T L'ye aldık. Şu an kur altı seksen arkadaşlar. Haziran'ın son günlerini yaşıyoruz. Arkadaşlar ekran oyunda da başarılı. Gerçekten oyunda da başarılı.
Çok gerçekçi gözüküyor.
Evet. Burada birisi var diye çıktık ama. Evet. <laughs> Headshot'ı yedik arkadaşlar ama şu an oyun kalitesi olarak da iyi olduğunu söyleyebilirim. Ayarlarını yaptıktan sonra ve bunu DisplayPort'la bağladığınız zaman emin olun çok daha iyi sonuçlar alacaksınız arkadaşlar.
Ekranın ayarlarını yaptıktan sonra tekrar bir görüntü alalım dedik. Açık ara Gamepower'ın önde olduğunu yine söyleyebiliriz. Burada arkasında bir switch var. Açma kapama düğmesi vesaire, her şeyi burada. Buralara çok fazla girmeyeceğim. Yani bunu kendiniz içine girebil-, girerek de işte parlaklığı açıp kısabilirsiniz. Siyah güçlendirdiğiniz zaman biraz daha koyu durur vesaire. Renkleri işte burada kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Burada gama ışıklarını bir sekize çekip ve açı, açabilirsiniz. Kırılganlığını iki dörde çekip daha koyu hale getirebilirsiniz. iki iki iyidir arkadaşlar. Burada işte üç tane giriş olduğu için H D M I mi olsun? Ee, mesela üç, üçünü de birden bağladınız ama hangisiyle çalıştırmak istiyorsunuz veya hangi, mesela üç farklı kasaya bağladınız.
D V I mı?
Atıyorum üç farklı bilgisayara D V I'lı olanı kullanabilirsiniz. DisplayPort'u kullanabilirsiniz. H D M I, bunların hepsini veriyor. Bunlar ince düşünülmüş detaylar ve yaptığınız ayarları da üç farklı modda kaydedebiliyorsunuz. İşte bu modda bu ayarlarım kayıtlı olsun diyebiliyorsunuz. İşte kendi modları da var içinde. Karanlık oda, okuma, işte daha loş ortamlar vesaire için standart.
Gözünüzü ağrıtmasın diye.
Evet, ekonomik, bu biraz daha işte laptopa bağladık mesela.
Şarj için.
Şarjımız az e, gitsin diye. Grafik, işte render alanlar vesaire için film izlerken biraz daha bunu seçebilirsiniz diyor. Kendi kaydettiğiniz kullanıcıyı seçin dursun arkadaşlar. Çok fazla parlaklığı açıp kapatabilirsiniz. Fiyat performans ürünümüzü ben beğendim arkadaşlar. Herkese tavsiye ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek, diğer videolarda görüşmek üzere.